Herkese selamlar dostlar. Bugün Clash Royale Ligi'nin yani CRL'in en çok kullanılan destesi olan Kraliyet Devi destesiyle oynayacağız. Maçlara geçelim isterseniz. Evet, ilk rakibimizi buldu şu anda. Arkadan şok birliği bölebiliriz bence. Evet, rakip hala bir şey yapmıyor. Evet, iksir golemi oynuyormuş. İskelet kral atabiliriz arkadan. Şimdi desteği döndürmek için yaşlı cadı attım. Alev topu da varmış. Şöyle bir de varil atalım oraya. Kraliyet devini basacaktım normalde de. Arkadan çıkalım. Şu an arkadan çıkmak daha mantıklı geldi bana. Hazır atak kartını da çıkarmışken. Ama bir tane daha döndürmüş. Alev topunu atacağım fişekçiye. Varille savunalım. O tutamıyorum kartları yalnız. Tamam, savunduk ama iksir golemi oynuyor ve benim iksirim çok az. Ki cadıdan da hasar yiyeceğiz. Ama 2x'e geçtik, yani vakit bizim vaktimiz olduğunu düşünüyorum. Arkadan kraliyet deviyle çıkabilirim o yüzden. Ama kart toparlıyor o da. Kraliyet devini öldürmek için. Bu da bana sıkıntı yaratıyor. Cadıya aslında alev topu varille alabilirim diye düşünüyorum. Bir tane daha yaşlı cadı attım. Alev topunu attım oraya. Yeteneğini bastım çünkü İskelet Kral'ın tüm özelliği doldu. Valkür de aradan çıkar sen orada. Kraliyet devine bastım. Bir yaşlı cadı daha gelsin. Ne yaptım ben? Video kaydının kalem şeyini açtım yanlışlıkla. Hayır hayır hayır.
Yok gitti, iyi oyundu. Orada yanlışlıkla video kaydının kalemini almasaydım büyük ihtimalle maçı biz kazanacaktık ama. Çünkü orada kart atamadım. İsterseniz diğer maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçımızda karşınızdayım şu anda. Bu arada yarın da adım adım nihai serimizden 8. ligden devam edebiliriz. Bugün kasmayı düşünüyorum 8. lige. İskelet kral atabiliriz arkadan. Ama şunu söyleyeyim, nihai olsam bile çünkü kule seviyem 13 olduğu için orada maçlar atamam çünkü çok zor olur. 400 can falan geriden başlarım öyle bir şey olursa. Varil atsak yeterli oraya bence. Yeteneğini basalım. Fulllemişken İskelet Kral'ın özelliğini. Tomruğu varmış. Evet, mezarlık attı ama benim yaşçılım var. Ve tanksız attı yani mezarlığı. Kraliyet basıyorum ya. Az önce toplamda 10 iksir harcadı. Güçlü madencisi varmış. Bunları hep aklımızda tutalım. Döngü dışı falan bırakmayı deneriz. Bir de balıkçı atacağım hemen. <laughs> Ne oluyor orada? Herkes birbirini çekiyor. Soldan hasar vermişiz zaten. Soldan oynayalım biz de. Barbar Variliğiyle destekleyeyim. Biraz bekliyorum. Çünkü arkadan başka bir kart atabilir. Atmadı. İskelet kralımızı atalım. Ali topunu yapıştıracağım. Fazla domuzcuk çıkmasın oradan. Ya sağ taraftan kart toparlanmışken acaba sağdan atak yapsam mı? Bence yaparız abi sağdan atak. Reis yaşlı var orada benim. Sağ tarafa aldık. Bir de teşekkür ederim hazır bravo demişken. O yaşlı da artık kurtarmaz seni ya. Bak bir yaşlı daha attım. Alev topu var biliyorum ama maçı kazandık zaten. 10 saniyede çevirmesinin imkanı yok. Şöyle defansif kraliyet devi atsam bile hiçbir şey yapamaz.
Evet, birinci maçı telafi ettik. İsterseniz üçüncü maçımıza, yani videomuzun son maçına geçelim. Evet, videomuzun son maçında karşınızdayım. Şu an Alex var karşı tarafta. Barbar Vali ile başlayabiliriz bence. Destesini öğrenmek için. Kara Prensi var. Elektro Dev olabilir, Köstebek olabilir. Kara Prens'te iki tane deste aklımda var çünkü. Şu an metada değil tabi ama. Veya Dev Çift Prens olabilir. Keşke şok birliğini biraz daha erken atsaydım. Madenci hiç vurmazdı. Desteği alıp kullanabilirsiniz bu arada. Kupa yolunda falan. CRL'de kullanıldı ama kupa yolunda da çok iyi iş yapacağını düşünüyorum ben. Seviyelerim yeterli olsa zaten ben de kullanırdım. Destesi çok hızlı bu arada. Ama 2x'te ben yakalayacağımı düşünüyorum bu adamı. Balıkçı atabiliriz arkadan. Biraz riskli bir hareket ama. Evet, balıkçı Kara Prens çeksin, sonra iskelet kral atacağım. Çekmedi ya. İskelet attı oraya. Güzel yaptı. Güzel oynadı. Kraliyet devi atacağım. Vurmasını hiç istemiyorum Kara Prens'in derken roket attı az önce. Kraliyet devi attıktan sonra ben. Vur Kraliyet devi. Güzel. Farkı yavaş yavaş kapattık dikkat ederseniz. Bu 2x'te daha da çok açılacak. Tutturamadık madenciyi. Kara Prens'i şöyle kıralım kalkanlarını. Gene roket attı. Gene çok agresif oynadı. Şöyle bir ben Kraliyet devi balıkçı attım. Bir iskelet kral daha attım oraya. Kraliyet devi vur bir kere.
Bir de yetenek bastım iskelet kralın. <laughs> Yaşlı değil, yanlış attım ama. Arkadan kart toparlamaya devam edelim. Tuttursaydım orada güzel olacaktı. Kraliyet deviyle savunmayı planladım ama. Evet, tabii ki de rakibe roket pozisyonu verdim bu şekilde. 3 kart döngüsünü açalım biz. Şu an sadece arkadan kart atacağım. Toplanmasına kartlarımın illaki izin verecektir. Mesela şu an yaptığı gibi. Baya baya kart toparladım şu anda. Ve kraliyet devini bastım. Yetenek yetişirse çok güzel olacak. Yetişti. Vur kraliyet devi. Bir kere daha. Çok güzelsin. Arkadan kart toparlamaya devam edelim biz. Gördüğünüz üzere illaki adamı yakalıyoruz bir yerde. Şu an kraliyet devi atacağım ama. Hazır 3x'e de girmişken. Yine kartlarımız toparlandı. Roketi çok sıkıntı ama bize. Roket tomruk artı paket yapıyor. Tüm kartlarımız ölüyor bizim. Sıkıntı yok. Bir kraliyet devi daha yolda şimdi. Kraliyet devi şu anda şu atakta bir kere daha vurursa alev topu döndürmeye başlayacağım. Evet. Yeteneğe bastım. Yetişir mi? Yetişti. Hadi oğlum vurun artık. Alev topu attım oraya. Şu an hasar farkından öne geçtim. Madenciyi tutturmam gerekiyor. Alev topu yetiş. Kazandık maçı. <laughs> Orada Kara Prens'e alev topunu atamasaydım eğer büyük ihtimalle maçı kaybediyorduk. Bir daha iyi oyundu diyelim. İsterseniz ana menüye dönüp bir de savaş günlüğümü göstereyim. Evet, şu anda savaş günlüğümü göstereyim hemen sizlere. Gördüğünüz üzere videoda 3 tane maç attık. İlk maçı kaybettik ama diğer iki maçı kazandık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.